Sallandı burası da evet. Bunu da sürdü valla. Herhalde daha büyüğü olmaz bugün diye düşünüyorum. Ne zaman ne olacağı belli olmuyor tabii. Kötü bir sallama olursa tık diye kapatırım kaçarım. İstanbul'dayım evet. Cihan hoş geldin. Bir süre dışarıdan mı dursaydım? Onun ne olacağı hiç belli olmuyor ki. Ne kadar duracağız? Tetikte ol. Valla giyinik sayılırım ya. Böyle gidebilirim. Yakında suyum var. Herhalde masa altına falan saklanırız. Bilmiyorum. Daha önce yapmadım. Nasıl yapmak lazım pek bilmiyorum. Şarjı da full mu tutalım? Çok mantıklı. Hadi onu yapayım. Powerbank'im, fenerim falan yok ya. Onları almak mı lazım? Ben normal devam ediyorum ya arkadaşlar. Oğlum herkes depremi konuşuyormuş. Ben normal devam edeyim dedim yani. Bayağı bir salladı. Bir tane büyük salladı. Uzun sürdü. Sonra bir tane daha salladı. Geçen dakikalardaydı herhalde. Ne kadar süreceği belli değil. Ne zaman gireceğiz çıkarsak içeri. Ben orayı anlayamıyorum yani. Oraları çözemedim. Güzel bir stratejisi planı olan varsa söylesin yani. Hadi dışarı çıkayım. Ne zaman içeri gireceğim? Var mı bir plan? İşin stratejisi var mı burada? Gece yatana kadar. Sizin evde bina yaşına sağlamlığına inanıyorsan. Valla yeni yönetmeliğine göre yapılmış olması lazım. Raporları da falan paylaşmışlar. Bir iki okudum. Öneriler falan filan vardı ama bir good vibe aldım bina hakkında, bilemiyorum yani yine de.
Not a problem.
Devam abi. Conqueror Smolder. Çinli bir O T P Conqueror'ı övüyordu özellikle tank support olduğu matchup'larda. Smolder Nami, bakalım ne yapıyoruz bunlara.
Cocky.
Ne oluyor lan orada? Nice Q. Alo bir flash'la falan bakayım kanka, gözünü seveyim. Vallahi çıkacağım şimdi ya. Nasıl W'un yok hala? Ne biçim pozisyon alıyorsun? Ne yapıyorsun sen amına koyayım ya?
Feeling about
Nerede W'su bu orospu çocuğunun kanka? Ne kadar zayıf bir gameplay bu.
Bir git amına koyayım ya. Niye ölüyoruz buna, adamın üç canı var amına koyayım. Nami sürekli bir şeyler yapıyor. Bu orospu çocuğu izliyor oyunu.
I like that.
Sevmiyorum böyle köpekleri. Anlamsız yani bayağı. Evde pışlandı. Yok mu oğlum en falan? Senin ne zaman skillin olacaktı oyun oynayacaksın? Orospu oğlu. Anlamıyorum. Ya oğlum neye vuruyorsun ya? Salak mısın sen amına koyayım ya? Ne kadar salak bir adamsın bak. Ben de yayına dikkat edemiyorum Sinex. Ben çıkacağım ya amına koyayım. Ben bir tane oyun oynayayım kaçacağım ya. Yayın yapılmıyormuş böyle zamanlarda. Güzel bir tecrübe oldu. Mantıklı.
Can handle
Mantıklı abi. Ben de kaçacağım yakında. Bir tane oynayalım kaçalım.
Get caught.
Loser Q'ya mı geldik? Niye bu kadar doglar? Boş yazı yazıyorlar.
I know what I'm doing.
Hayatım boktan olduğu bir gün diyorsunuz yani.
About this.
Shutdown'u da verdin değil mi Smolder'a veya Lilia'ya? Gerçi Smolder şeyi yok shutdown da.
Step two.
You've got dangerous eyes. I like that.
Çok iyi oyunmuş ya. Bayağı iyiymiş lan hayat. Dive var mı dog? Biri de aldın ha. Çok garip bir adamsın gerçekten ya. Şu killere böyle salak salak abanmasaydın bu oyunu kazanırdık en azından. Bir oyun kanka, bir, bir oyun ee, şey.
Don't get cocky.
Bayağı şok oldum yani. Chat'in durumuna şok oldum açıkçası. İlginç.
I know what I'm doing.
Artçı şok mu deme öyle. Aftershock diyeceksin Galio'nunkine. Türkçesini kullanmak yasak.
I always shoot first.
Ya adam mısın sen amına kodumun çocuğu, ne deniyorsun öyle? Ya almasan. Ya ananı sikeyim senin ya. Tamam bugün. Bugün böyle diyorsun ya. Ben orospu çocuğuyum diye bağırıyor yanımdaki orospu evladı ya. Amına koyayım ya. Ah.
Good feeling about this.
Ne oldu dün? Dün dört win streak yaptık, böyle mi olacak? İnanılmaz ya bugün. Bugünün ben anasını sikeyim ya.
Step two.
Bu ne?
You've got dangerous eyes.
Could you guys just shut the fuck up? Galio is stealing all my kills. I don't chat. Sıtfı. Ananızı sikerim. Bu da intliyor, o da intliyor. Güzel. Sizi bir rehin alalım bu oyun. Öyle mi oluyormuş? Okay bro. Eyle duvardan geçemedi bizim piç. Hadi Galio öne git ya. Allah'ın belası hadi ya. Sen nasıl bir psikopatsın kanka ya. Ben bu çocuğun anasını avradını sikeyim bu Galio'nun ya. Adam hala geride duruyor. Play yapmak istiyoruz kanka. Neyse ya neyse amına koyayım. Hatta bu oyunu bitirmeyelim, biz bu yayını kapatalım ya. Sikerim yayını.